Ha. Ablam sandım Kudüs amca, kusura bakma böyle açtım kapıyı.
Ziyan yok. Nasıl oldun kızım? Gelemedik ziyaretine de.
Olsun, daha iyiyim, teşekkür ederim.
Güzel, geçmiş olsun. Ne diyeceğim? Sabah bir adamla karşılaştım kapıda. Eski kocammış, öyle dedi bana.
Evet, bahsetti. Sen onun kusuruna bakma ne olur. Son günlerde olanlar yüzünden tabii çok üzgün, gergin.
Konu o değil, onu hallederiz de. Bu adam temelli burada mı kalacak kızım?
Hmm, yani bir süre evet, çocuklar için böyle idare edeceğiz.
O zaman yeni nikah yapmak gerek. Böyle olmaz.
Orası bizim bileceğimiz iş Kudüs amca.
Resmisin demiyorum ama imam nikahı şart. Konu komşu laf söz etmesin.
Orası bizim bileceğimiz iş dedim Kudüs amca, anlamadın galiba.
Ya orası öyle de nitekim burası bir aile apartmanı. Yani tamam geldin sığındın kapımıza ama ayıp denen bir şey var.
Sığınmak derken.
Ya biri çıkıyor evden, kim diyorum? Dayımın evladı diyorsun. Öbürü çıkıyor eski kocam diyorsun. Gün geçmedik bir sürü olay oluyor. Konu komşu herkes rahatsız. Ya bir de üstüne üstelik nikahsız yaşadığını öğrendikleri vakit ne diyeceğiz o zaman? Biri laf eder, çocukların gönlü kırılır.
Kim rahatsız? Ha? Söyle bakayım sen bana, ben gidip bir konuşayım.
Öyle konuşmakla ayıp örtülmüyor kızım.
Çocuklu bir kadın evine girip çıkan kim diye sormak ayıp değil. Ama bizim yeniden aile olmak istememiz ayıp, öyle mi?
Ya kızım, kıyarsın bir imam nikahı, olur biter. Niye uzattın bu kadar ya?
Hala nikah diyor, çıldıracağım. Ben Münker ve Nekir'le mi komşu oldum? Ha? Kabirde miyiz biz? Kudüs'ü amca sen sorgu meleği misin? Hayırdır? Günahımın, sevabını, zaptını sen mi tutuyorsun?
Ya kızım sen beni yanlış anladın.
Sizin çocuklarınız koşup sizin boynunuza sarılabilir ama benimkiler sarılamaz babalarına, öyle mi? Nikahımız yok diye aile sayılmıyor muyuz biz?
Ya laf olur, çocukların üzülür diye söylüyor.
Üzülmezler. Kimse üzemez benim çocuklarımı. Gördün geçen gün üzmeye çalışanın ne yaptığını. Sen hiç merak etme. Ayrıca biz buraya sığınmadık. Bir yıllık kiranı senin eline saydım ben. Tamam mı?
He. Ondan sebep rahat yaşarım diyorsun yani.
Bak Kudüs'ü amca, yaşından sebep seni bu defa affediyorum. Hadi var git evine, benim tepemi tasını attırma. Gözünü seveyim. Hadi, hadi amcacığım, hadi.
Ya bak kızım. Geldim kapına, kızım saydım, uyardım seni. Ama sen laf anlamayacağın belli. Sen bizi böyle bir başımıza gördün, kimsesiz sandın herhalde.
Bütün mahalle hısım akraba dolu. Bir sözümle ortalık ayağa kalkar. Ne olduğunu şaşırırsınız. Ayağınızı denk alın bundan sonra.
Ha. Bak benim çocuklarımın canı bir yansın. Hasımın mı hısmın mı her neyse bütün mahalleyi başına yıkarım sizin. Tamam mı? Hadi, hadi al yanaklı amcacığım. Bak ne olur, hadi ne olur benim başım belaya sokma.
Tamam, görüşeceğiz sonra seninle.